Evet, kayıttayız efendim.
Ver arkadaş.
Şu parmağı çekiyor ya, buradan çek.
He.
Efendim arabayı iteledik, kakaladık. Bir şekilde şu anda fırındayız kardeşim. Astarını attık. M600 tünelini geçtik. Boyayacağız.
Evet.
Bu işin mimarı Nihat Usta.
Nihat Usta.
Ben
Boyacı ustası ve
neyim aga? Maestro. Evet, ben maestro.
Evet abi, ver bana telefonu.
Ya Allah bismillah diyeceğiz.
Evet abi.
Boyayacağız.
Ver abiciğim.
Ama o tabanca atmıyor abi. Tabanca atmıyor.
Tabanca.
Bak at, bak bak at.
Tabanca atmaz, maskeni takman lazım abi.
Bir yüzlükse
Abi maskeni tak, yüzlük vereyim abi, buyur abi.
tamam.
<laughs> Evet kaptıra.
Olan abi. Şimdi diyecek ki boya tabancası yanında oturup ağlayacak.
Oğlan yok. Evet abicim. Ya Allah ya Bismillah deyip başla abicim.
Nasıl ya?
Evet abi, bas abi. Evet. Çok kötü bastın moruk, öyle basılmaz, düzgün bas.
Olmaz.
Oldu, oldu, şimdi oldu bak işte.
Evet.
Kırmızı abi.
Evet.
Kırmızı al beni kırmızı abi.
Ya Allah bismillah.
Evet abicim, kapatıyorum. Tamam mı?
Ya devam et ya oğlum.
Tamam. Ha. Of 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 of. Abi işte böyle boyatılır abi. Araba kırmızı olsun benim olsun. Fazladan olsun. Evet abicim. Süpersin abi, süpersin. Ey maşallah. Ey maşallah be. Tamam, bu kadar. Bitti, daha bir daha çekelim. Nereden çıkıyoruz lan?